Merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren okulumuzun YouTube kanalında sizlerle birlikte ders kitabımızdaki matematik sorularına, ölçme değerlendirme, alıştırmalar gibi sorularımızı birlikte çözeceğiz ve yazılılarımıza çok güzel bir şekilde hazırlanacağız. Eğer sizler de kanalımızdaki bu videolarımızı izler, beğenirseniz bunlara yenilerini eklemeyi düşünüyoruz. Hatta ilerleyen zamanlarda belki beraber canlı yayınlar yaparak derslerimize devam edebiliriz. O halde şimdi hep beraber fonksiyonlar konusuyla ilgili ölçme ve değerlendirme sorularına bakmaya ne dersiniz? Hadi geçelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir A kümesinden B kümesine tanımlı f fonksiyonu f A'dan B'ye ile gösterilir. Buradaki A kümesine tanım kümesi ve B kümesine ise değer kümesi adı veriliyordu, hatırlayacaksınız. F A'dan B'ye olmak üzere tanım kümesindeki elemanların f fonksiyonu altındaki görüntülerinin oluşturduğu kümeye ise bu fonksiyonun görüntü kümesi adını veriyorduk. Buraya baş harflerini yazdım arkadaşlar. Sığdıramayacağım için yazım birazcık büyük oluyor haliyle burada. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzu birlikte inceleyelim. Bakalım burada neler varmış. Değer kümesinde burada eşleştirmeler yapacağız arkadaşlar. Bakalım işte 1A ile 2B ile hangisi hangisiyle eşleşiyorsa onları yapacağız sizlerle birlikte. Biraz daha yukarıya alalım isterseniz. Şöyle. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Birinci maddemizi inceleyelim. Değer kümesinde eşleşmeyen eleman kalan fonksiyon çeşidi. Hatırlayacaksanız eğer şu A kümemiz tanım kümesi, B kümemiz değer kümesiydi. Bu şekilde eşleşme yaptığımız zaman aşağıda eşleşmeyen elemanlar da kaldığı zaman biz bu fonksiyona ne ad veriyorduk? Şu eşleşen elemanların dışında açıkta eleman kaldığı zaman hatırlıyor musunuz? İçine fonksiyon adını veriyorduk. Yani demek ki bir C ile eşleşecek. Devam edelim. Şimdi ikinci maddemize geçelim beraberce. Değer kümesinde eşleşmeyen eleman kalmayan fonksiyon çeşidine ne ad veriyorduk? Evet, buna da hatırlayacaksınız. Örten fonksiyon adını veriyorduk. İkinci şıkkımız, ikinci sorumuz D şıkkıyla eşleşti. Gelelim üçüncü maddemize. Tanım kümesinin her elemanının görüntüsünün aynı olduğu fonksiyon çeşidi. Yani A'nın her elemanı B'nin tek bir elemanıyla eşleşiyorsa biz bu fonksiyonlara ne ad veriyorduk? Sabit fonksiyon adını veriyorduk, öyle değil mi? O halde üçüncü maddemizin karşılık geldiği şık A şıkkı oldu. Geldik son maddemize. Tanım kümesinin her elemanının görüntüsünün kendisine eşit olduğu fonksiyon çeşidi.
Yani A'dan 1 gidiyorsa B'de 1 ile eşleşiyor. A'dan 2'yi aldıysak B'de 2 ile eşleşiyor. A'dan 3 aldıysak B'de 3 ile eşleşiyor. Hatırlıyor muyuz bunun hangi fonksiyon çeşidi olduğunu? Evet, birim fonksiyondu değil mi? Birim fonksiyon çünkü sonucu etkilemiyordu. İçi dışı bir fonksiyondu bizim birim biricik fonksiyonumuz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Evet, dördüncü sorumuzla. A kümesinin ve B kümesinin elemanları verilmiş. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyon. Ve burada F fonksiyonunun görüntü kümesinin elemanlarını bize yazmış. Yani hatta isterseniz şöyle yapalım. A'nın elemanlarını 1, 2, 3, 4 diye yazalım. Ve B kümesinin elemanlarını da 5, 6 ve 7 olarak yazalım. Şimdi eşleştirmelerimize gidelim. Kimin 5'e gittiği belli değil. 1 6'ya gitmiş. 1'i 6'ya götürelim arkadaşlar. 3 7'ye gitmiş. 3'ü 7'ye götürüyoruz. Ve fonksiyon olması için biliyoruz ki eşleşmenin olması gerekiyordu. Öyle değil mi arkadaşlar? O halde burada ya 2 ya da 4 5'e gitmeli. Diyelim ki 2 gitmiş olsun. Mecburen 4 de 7'ye gidecek. Hangisinin 5'e hangisinin 7'ye gittiği çok önemli mi? Önemli olan bunlardan birinin x, diğerinin y olması. Hani bu y, bu x olsa fark eder mi? Fark etmez. Yani 2 ve 4 sayılarını toplarsak x ile y'nin toplamını bulmuş oluruz. Yani cevabımız 6 oluyor. Devam edelim. Beşinci sorumuzla. Beşinci sorumuzda yine fonksiyonumuz A kümesinden B kümesine tanımlı. A'nın elemanları verilmiş ve f fonksiyonunun kuralı verilmiş. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesindeki elemanların toplamını bulunuz demiş. Yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlı olduğu için A'nın her bir elemanını fonksiyonun kuralındaki x gördüğümüz yere yazmamız gerekiyor. Öyle değil mi? Yani önce f eksi 2'yi bulalım isterseniz. Çünkü burada eksi 2 yazıyor biliyorsunuz. O halde x gördüğümüz yere eksi 2 yazarsak bakalım fonksiyonumuzun değeri ne olacak? 2 çarpı eksi 2 eksi 4'tür. Eksi 4'e 5 eklersek cevabımız 1 olacak. Şimdi eksi 1 için bakalım. F eksi 1 neye eşitmiş? 2 çarpı eksi 1 artı 5. Yine x gördüğümüz yere eksi 1 yazdık. 2 ile eksi 1'i çarptığımızda eksi 2 ve 5 eklediğimizde cevabımız ne olur? 3 olur. Devam edelim. Şimdi 0 için bakalım. F0 neye eşitmiş? 2 çarpı 0 artı 5.
2 kere 0 0'dır. 0'a 5 eklersek cevabımız tabii ki 5 olacaktır. Ve son olarak 1 için bakalım. F1 neye eşitmiş? 2 çarpı 1 artı 5. 2 kere 1 2'dir. Ve 5 eklediğimizde cevabımız 7 olur. Bizden istenilen neydi arkadaşlar? Fonksiyonun görüntü kümesindeki elemanların toplamı. Yani şu elemanları toplamamızı istiyor bizden. O halde 1, 3, 5 ve 7'yi toplarsak, burada kolaylık olsun diye 7 ve 3'ü önce toplarsak toplamları 10 ediyor. 5 ekledik 15, bir daha ekledik 16 bulduk. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Ve devam ediyoruz 6. sorumuzla. <clears throat> F fonksiyonu R'den R'ye, yani reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyonmuş ve f'in kuralı bu şekilde verilmiş. Bize f2 ile f2'nin toplamını bulmamızı söylüyor soru. Önce f-2'yi bulalım beraberce. X gördüğümüz yere bu soruda ne yazmamız lazım? Eksi 2. Ancak aslında bu açılım size tanıdık geliyor mu arkadaşlar? Sanki bir tam kare açılımı gibi değil mi? Şurası x'in karesi, burası 2'nin karesi ve 2 ile x'in çarpımının iki katı da ortadaki terimi veriyor. O halde aslında bu ifade x artı 2'nin karesidir de diyebiliriz değil mi? Yani burada x gördüğümüz yere verilen değerleri yazarak sonucu çok daha rahat bir şekilde bulabiliriz. O halde x yerine eksi 2 yazarak başlayalım işimize. Eksi 2 ile artı 2'yi topladık, 0 oldu. 0'ın karesi 0'dır. Şimdi f2 değerimizi bulalım. Bu kez x gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. 2 artı 2'nin karesi. 2 artı 2 nedir? 4'tür. 4'ün karesi de kaç edecektir? 4 kere 4, 16 olacaktır. Gayet kolay ve yazılıda bunlardan çıkma olasılığı çok yüksek. Devam edelim arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz. 7. sorumuzda ne demiş? Bakın dikkat edelim. Şu bilgi bize çok gerekiyor mu? Aslında çok gerekmiyor ama yine de ben açıklamasını yapayım. Tanım kümesinde reel sayılardan iki elemanını atacakmışız. Yani iki dışındaki reel sayılardan bir dışındaki reel sayılara tanımlı bir fonksiyon olduğunu söylüyor. Bunun gerekçesi şu, bunu yazmasının gerekçesi. Demek ki fonksiyonumuzun kuralını yazdığımızda x'e 2 değeri verildiğinde fonksiyonumuz tanımsız oluyor. Ve aynı şekilde fonksiyonun tersini bulursanız eğer fonksiyonun tersinde de x yerine eksi 1 yazdığımızda yine bulduğumuz fonksiyonun tersi tanımsız olacağı için bu değerleri atmış. Bunlar bizim için çok önemli değil. Şimdi bu tip sorularda ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu tip sorularda aslında isterseniz direkt bize f3 soruluyor ya. Biz x gördüğümüz yere 3 yazarsak zaten f3'ü bulacağız sanki, değil mi? Öyle yapalım o halde. 2 çarpı f3 eksi 3 artı 4 eşittir 3 f3 Eksi 3. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu eksi 3'ler her iki tarafta aynı terimler birbirini götürmüş olsun isterseniz. 4 burada yalnız kalsın. F3'leri bir tarafa toplayalım. Yani şu 2 F3'ü sağ tarafa alalım. 3 F3'ten 2 F3'ü çıkartırsak 1 F3 yani F3 kalır ve F3 değerini de böylece 4 olarak bulmuş oluruz. Sanıyorum bu da anlaşılmıştır. Devam edelim 8. sorumuzla. Evet. Gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Buna göre f5 değerini bulunuz. Yalnız bu tip sorularda dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Bakın burası fx şeklinde verilmemiş. Hep şimdiye kadar fx diye verilmişti. Ama burası fx küp artı 1 şeklinde verilmiş. Ve bize sorulan f5 değeri. Yani ben şu parantezin içine 5 yapmalıyım, değil mi? Peki o zaman x küp artı 1 eğer 5 olacaksa ve ben 1'i karşıya atarsam x küpün ne olduğunu bulurum, 4. Burada x'in kaç olması gerektiğini bulmanıza gerek yok arkadaşlar. Fonksiyonun kuralındaki x küp gördüğünüz yere 4 yazmanız yeterli. X küp gördüğümüz yere 4 yazarsak burası ne olacaktır? 4 artı 1'den 5 olacaktır. Ve yine buradaki x küp yerine biz 4 yazarsak 2 çarpı 4 artı 7 yani 2 kere 4 8 ve 8 ile 7'yi topladığımızda da cevabımız 15 çıkacaktır. Ve son sorumuz. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlı. Fx artı 2 eşittir fx artı 3 olmak üzere f7 eşittir eksi 10 olduğuna göre f27 değerini bulunuz demiş. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Bu tip sorularda öncelikle sizden yapmanızı istediğim şey şu aslında. F'leri bir tarafa toplamanızı istiyorum. Şu tarafa çözümünü alacağım. Fx artı 2 eksi diyeceğim. Fx'i bu tarafa aldım arkadaşlar. Fx eşittir 3. Şimdi bana f7'yi vermiş ve f27'yi soruyor. Bakın burada da fx artı 2 eksi fx değeri verilmiş. O halde şöyle düşüneceğiz. Biz küçük sayıdan yola çıkarak büyüğü elde edeceğiz ya da büyük sayıdan yola çıkarak f7'yi elde edeceğiz. Bu şekilde düşünün bu tip sorularda. Şimdi ben önce F27'yi yazmak için x yerine 27 yazsam arkadaşlar burası 29, burası 27 oluyor. Tamam, 27'yi bulmuş olacağım ama 29'u bilmiyorum ki zaten. Şöyle yapsak olur mu? Biz x yerine 25 yazsak ne olur o zaman burası x yerine 25 yazdığımızda f27 olur ve burası da f25 olur. Eşittir 3. Şimdi x yerine bu kez kaç yazalım? 23 yazalım. Neden 23 yazıyorum? Bu sefer burası 25, burası 23 olacak.
F25 eksi F23. Bu sorulardan bolca çözdüğünüz zaman artık hangi soruda nasıl davranmanız gerektiğini öğreneceğiniz için çok daha rahat olacak. Bu ilk sorumuz olduğu için birazcık zorlanabilirsiniz. Şimdi bu sefer x yerine 21 yazalım. F23 eksi F21 eşittir 3. İyi de hocam bu şekilde sonsuza kadar mı devam edeceğiz demeyin. Devam etmeyelim. Şöyle yazdık. F7'yi bulana kadar şu kısmın F7 olmasını istiyorum ben. Burası F7 olursa burası ne olur? 7 artı 2'den 9 olur. Yani burası da F9 eksi F7 eşittir. Tabii ki yine sonucumuz 3 olacak. Şimdi devam edelim. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu alt alta yazdığımız denklemlerin her birini biz taraf tarafa toplarsak eğer. Bakın eksi F25 ile artı F25 birbirini götürüyor. Eksi F23 ile artı F23 birbirini götürüyor. Yani bu şekilde terimler birbirini ne yapacak? Götürecek. Peki ne kaldı? Burada F27 kaldı. Eksi ve burada da F7 kaldı. Peki burada acaba kaç tane 3 var? Onu bulabilir miyiz? Burada biz x yerine ne yazmıştık arkadaşlar? 7. 7'den 25'e kadar kaç tane terim var? Son terim eksi ilk terim artı 1 formülümüzden veya tek tek sayarak yapabilirsiniz. 25'ten 7'ye çıkarttık. 18, 1 ekledik 19. Yani burada 19 tane 3 vardır. F7'yi bize kaç olarak vermişti sorumuz? Eksi 10. Şu ifadenin yerine eksi 10 yazıyorum. F27 eşittir. 19 çarpı 3 57 edecektir. Eksi eksi 10 ne olacak arkadaşlar? Artı 10 olacak. Artı 10'u karşıya attığımızda eksi 10 olarak geçeceği için 57'den 10 çıkartırsak cevabımız 47 olacaktır. Evet, bugünkü dersimizin burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.